137. Sorudan herkese selamlar. Hem olasılığın hem de kampımızın sonuna yaklaşıyoruz. Bakalım sorumuza. Bir A kümesi vermiş bize şu şekilde. A kümesindeki sayılar ayrı ayrı kağıtlara birer kez yazılıp bir torbaya atılıyor. Tamam. Torbadan rastgele çekilen iki kağıt üzerindeki sayıların çarpımının çift sayı olma olasılığı kaçtır demiş. Çift sayı olma şartı nasıl sağlanıyordu? Çift ve çift çarpılırsa çift sayı gelir ve de aynı zamanda çift sayı ve tek sayının çarpımından yine çift sayı gelmiş olur. Bu şekilde iş uzar. Bunun yerine tüm durum eksi tek sayı olma durumu dersem yine çift sayı olma durumuna gelmiş olacağım. O zaman bizim tüm duruma ve tek olma durumuna ihtiyacımız var. Tüm durum dediğimiz zaten 1'e eşitti. Tek sayı olma durumu ise tek sayı ve tek sayı çarpımından gelebiliyor. Başka bir durum yok. A kümesindeki tek sayılara bakıyorum. 1, 3, 5, 7 ve 9. Toplamda 5 farklı tek sayım var. İstenilen durum bölü tüm durum yapacağım. İstenilen durum burada 5 farklı tek sayıdan 2 tanesinin seçilmesi. Tüm durumumuz ise 10 farklı sayı var. 10 farklı sayıdan ikisinin seçilmesi olacak. Burada işlemimizi yaparsak 5'in ikilisinden 5 çarpı 4 bölü 2 10'a eşit olmuş olur. Hızlıca yazdım. Bölü 10'un ikilisinden de 10 çarpı 9 bölü 2'den 45'e eşit olmuş oluyor. Pay ve paydayı 5'e bölüp sadeleştirirsem 2 bölü 9 gelir. Bizim tek sayı olma durumumuz 2 bölü 9'a eşit olmuş oluyor. Bunu da tüm durumdan yani birden çıkartırsak çift olma durumuna ulaşmış olacağız. 1 eksi 2 bölü 9'dan iki kağıt üzerindeki sayıların çarpımının çift sayı olma olasılığı 7 bölü 9'a eşit olmuş oluyor. Bu soru da bu şekildeydi. Yıldızını verdim ve gönderdim.